Roma, kızların altıncı hissi çok yüksek diyorlar. Altıncı hissini kullanıp söyler misin? Nereye gidiyoruz?
Rahul, ateşe atılıyoruz. Anlasana artık.
Ateşe mi? Desene ölüme bile ikimiz beraber gidiyoruz. Vay canına. Fena fikir değilmiş.
Öğrenciler, araçtan inin.
Biz neredeyiz böyle?
Memur Rahul, şu anda ormandayız. Ve burada hayvanlar yaşıyor. Önümüzdeki 5 gün burada hayvanlarla beraber vakit geçireceğiz. Anlaşıldı mı?
Evet efendim.
Arkadaşlar, varış noktamıza ulaştık. Sonunda 11 aylık eğitimimizin son aşamasındayız. Bugün bu göreve başlıyoruz. Önümüzdeki 5 gün hepiniz için çok önemli olacak. Burada göstereceğiniz performans en iyi öğrenci ödülünü aranızdan kimin alacağına karar vermemizi sağlayacak. Sakın unutmayın. Tekrar ediyorum. Bu 5 gün sizin için çok önemli. Çünkü bu 5 günlük performansınız ya sizi ileriye taşıyacak ya da geri götürecek ve hedefinize ulaşamayacaksınız. Bu arada öbür timler son görevlerini yerine getirmek için şu anda sahadalar ve gelen raporlara göre performansları gayet iyi gidiyor. Bu da demek oluyor ki bu ödülü almak için siz ve takımınızın onlardan daha iyi olması gerekiyor. Bu göreve başlamadan önce kazanma tutkunuzu 2 katına çıkarın diyorum. Artık her şey sizin elinizde. Hayallerinize ve umutlarınıza ulaşabilmenin tek yolu bu arkadaşlar. Artık performansınızı en üst düzeye çıkarın. Ya hayallerinize kavuşmuş olarak geri döneceksiniz ya da hayallerinizden mahrum kalacaksınız. Anlaşıldı mı?
Evet efendim.
Evet efendim.
Memur Rastok, kamyonu geri götürün ve siz de beni takip edin.
Kızım, işte pasaportun, bunlar da biletlerin. Onlara dikkat et. Biraz da nakit para. Hadi al. Bu da kredi kartım.
Baba.
İstediğin kadar alışveriş yapabilir, istediğin kadar harcayabilirsin. İstediğini yap. Kimse engel olamaz. Beni dinle Dilip. Sakın gelinime engel olmaya kalkma.
Tamam.
Unutma kızım. Singapur'a varır varmaz bize telefon edin. Hı?
Evet.
Efendim, taksi geldi.
Hadi, taksi gelmiş. Kendine çok dikkat et. Bu fırsatlar her zaman gelmez.
Hadi gidelim. Geç kalıyoruz.
Mutlu ol. Mutlu ol oğlum.
Mutlu ol. Hadi gidelim. Yoksa geç kalacağız. Bırak çalsın.
Ben bakarım.
Vaktimiz var mı?
Alo? Tamam. Ne? Tamam, hemen geliyoruz. <laughs>
Anne ne oldu? Neyin var?
Söyle, ne oldu?
Telefon eden dayındı oğlum.
Ne olmuş?
Anneannen vefat etmiş.
Ne?
Anneciğim, lütfen metanetli ol.
Siz hadi balayınıza gidin oğlum. Size bu haberi vermek istemezdim.
Hayır.
Anne böyle söyleme lütfen. Ölüm kimseden izin almaz. Yapacak bir şey yoktu. Çavi, valizlerden gerekli olan eşyaları çıkarıp hemen yeni bir çanta hazırla. Hemen anneannemin evine gitmemiz gerek.
Dilip haberi duyar duymaz balayımızı iptal etti.
Efendim, burası akademinin sınırı. 5 gün boyunca kimsenin sınırı geçmesine izin verilmiyor.
Dasgupta bildiriyor efendim. 8 öğrenci. Memur Singh ve Memur Rastok. Sınır ihlali yaptılar. Tamam efendim.
Haklıymışsın Roma. Gerçekten bizi zirveye taşıyacak adımlar atmak zorundayız. Yemin ederim annemi çok özlüyorum. Hayır, bu mümkün değil. Bence başka bir senaryoyla karşılaşacağız. Biraz sonra harika bir gölle karşılaşacağız. Ve yanında harika bir tatil köyü olacak.
Tabii.
Harika. Roma, gerçekten çok şanslıyız. Eğitim artık bitiyor. Ne dersin, nişanımızı herkese ilan etsek mi?
Kes sesini Rahul. Burası tehlikeli bir yer ve hala şaka yapıyorsun.
Moralini yüksek tutmaya çalışıyorum. Daha ne istiyorsun ki? Sandiya.
Arkadaşlar, durun. Evet arkadaşlar.
Evet efendim.
Son göreviniz için hepiniz hazırsınız değil mi?
Evet efendim.
Sesiniz sinek vızıltısı gibi.
Evet efendim.
Güzel.
Aa!
Ne oldu Roma?
Efendim.
Ne oldu? Ne oldu söylesene.
Yılan!
Aa!
Memur! Kes şunu. Çocuk gibi korkuyorsun. Bu ne hal?
Efendim, yılan var.
Memur Sandiya. Ayağının yanında yılan olduğunu ben de görebiliyorum. Burası orman. Burada her şeyle karşılaşabilirsiniz. Burası onların evi. Korkmanız için bir neden yok.
Efendim, insan ilk kez görünce korkuyor. İyi ama ya yılan zehirliyse? Bir keresinde beni yılan ısırmıştı. Evet, az kalsın. Puh.
Memur Rahul, yılan zehirli olabilir. Ne var bunda? Bunu yılana soracak halimiz yok. Dinleyin. Herhangi bir tehlikeyle karşılaşmadan önce kendinizi korumak için gerekli tedbirleri alın. Eğer kendinizi koruyamazsanız toplumu nasıl koruyacaksınız? Bu yılanı alıp gidip bir yere at. Çabuk ol.
Efendim, efendim. Hayır, yılanı siz alın. Gerçekten de onu aldı. Bakalım yine bize ne yapacak?
Bunun çok kolay bir iş olduğunu düşünüyorsunuzdur. Tehlikeyi ortadan kaldırdığınızda yapmakta olduğunuz görev daha kolay bir hale gelir. Pekala, devam ediyoruz. Şu anki göreviniz yılanı tutarak tehlikeyi tecrübe etmek. Dinleyin. Yılanı elinizde tuttuğunuzda nasıl bir tehlikede olduğunuzu hissedersiniz. Memurlar, eminim ki tereddüt edeceksiniz ama unutmayın, tereddüt bir polis için kabul edilebilecek bir şey değil. Tehlikeyle karşı karşıya kalma tecrübesi size çok şey kazandıracaktır. Bu yüzden ısrar ediyorum. Söyleyin, hangi cesur polis memuru bu çok tehlikeli yüzleşme için kendini hazır hissediyor? Evet,
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.